Eski Amerika Birleşik Devletleri Dışişleri Bakanlığı Müsteşar Yardımcısı Matthew Bryza, Doğu Akdeniz'de yürütülen sondaj çalışmaları ve EastMed boru hattı hakkında önemli açıklamalarda bulundu. Bryza, EastMed'e yönelik eleştiride bulundu. Bryza, birincisi ticari boyutu açısından bir anlam ifade etmiyor. Son derece pahalı bir doğalgaz taşıma seçeneği. Kıbrıs ve İsrail'den gelen daha küçük boru hatları ile doğalgaz Mısır'a taşınabilir ve oradan da sıvılaştırılmış doğalgazı her yere taşıyabilirsiniz, dedi. Ticari açıdan en mantıklı seçeneğin Türkiye üzerinden bir boru hattı olması gerektiğini söyleyen Bryza, Türkiye, ihtiyaçları artan devasa bir pazar. Kıbrıs ve İsrail'in doğalgazının bir kısmını Mısır'a bir kısmını da Türkiye'ye göndermesi bence en mantıklı yaklaşım. En avantajlı seçim bu, değerlendirmesinde bulundu. Bryza, ada çevresindeki hidrokarbon keşiflerinin enerji krizine yardımcı olabileceğini de sözlerine ekledi. Akdeniz Enerji Forumu'nun Türkiye'yi izole etmeye yönelik kurulduğunu ifade eden Bryza, bütün bunlar değişiyor. Belki Türkiye'nin foruma gözlemci olarak katılması tansiyonu düşürecek, dedi. Bryza, Biden yönetiminin EastMed'den desteğini çekmesinin Doğu Akdeniz'de var olan dinamiklerin farklı bir şekilde anlaşılması anlamına gelebileceğini ifade etti. Bryza, tahminime göre Biden yönetimindeki bazı üst düzey yetkililerin istediği şey, Türkiye söz konusu olduğunda bölgede sükunetin sağlanması, dedi.